Koronavirüs kapsamında yeni tedbirler alınmaya devam ediliyor. Çin'in Vuhan kentinden başlayarak tüm dünyayı tehdit etmeye devam eden ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak nitelendirilen koronavirüs salgınından vatandaşları korumak ve salgının yayılmasını engellemek amacıyla önlemler alınmaya devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'nca 81 il valiliğine koronavirüs tedbirleri konulu ek bir genelge daha gönderildi. Genelge ile bugün saat 24 itibariyle tiyatro, sinema, gösteri merkezleri, konser salonları, nişan, düğün salonu, çalgılı müzikli lokanta, kafe, gazino, birahane, taverna, kahvehane, kıraathane, kafeterya, kır bahçesi, nargile kafe, internet salonu, internet kafe, her türlü oyun salonları, her türlü kapalı çocuk oyun alanları, özellikle AVM ve lokanta içindekiler de dahil olmak üzere çay bahçesi, dernek lokalleri, lunapark, yüzme havuzu, hamam, sauna, kaplıca, masaj salonu, spa ve spor merkezlerinin faaliyetleri geçici bir süreliğine durdurulacak. Sivil toplum kuruluşlarının genel kurulları ve sivil toplum kuruluşlarının eğitimleri dahil insanları toplu olarak bir araya getiren her türlü toplantı ve faaliyetleri icrai zorunluluk gerektiren yönetim faaliyetleri hariç bugün saat 24 itibariyle geçici olarak ertelenecek. Toplu olarak vatandaşların bir arada bulunduğu taziye evlerinin faaliyetleri bugün saat 24 itibariyle durdurulacak. Bakanlık söz konusu bu tedbirlere ilişkin vali, kaymakamlar tarafından il, ilçe belediyeleri ile işbirliği içinde ilgili kanun hükümleri çerçevesinde gerekli tedbirlerin ivedilikle planlanması, uygulanması ve kolluk birimleri tarafından konunun takip edilerek uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmemesi istendi. Öte yandan İçişleri Bakanlığı'nca dün akşam 81 il valiliğine gönderilen bir başka genelgede ise koronavirüs salgını nedeniyle pavyon, diskotek, bar, gece kulüplerinin geçici süreliğine faaliyetlerinin durdurulacağı belirtildi.